Merhaba arkadaşlar, ikinci el araç alımlarına dikkat edilmesi gereken konular video serimizde bugün sizlerle stres ile alakalı bir video çekeceğiz. İnşallah faydamız olur. Daha öncesinde bu konuyu hep işlemek istiyorduk. Buna istinaden bir olay yaşadık. Bunu da hızlı hızlı sizlere anlatalım. Aracımız Clio Symbol marka bir araç. Bu aracı almak isteyen, YouTube'dan bizi izleyen bir arkadaşımız, kardeşimiz bize geldi sağ olsun. Biz de buna istinaden işte buyurun hoş geldiniz vesaire diye müdahale ettik. Bunları karşıladık. Alıcı kim diye soruyorum. İşte ona bakıyor, ona bakıyor. Böyle bir gergin bir ortam var. Böyle sanki zorla getirilmiş gibi. İşte benim dedi arkadaşımız. Aracı alacak olan kişi benim şeklinde. Ee, böyle ee, yani burada arkadaşlar bu işi yapa yapa işte artık insanların iyi kötü ne durumda, nasıl bir psikolojide olduğunu iyi kötü böyle analiz edebiliyorsunuz. Hani sürekli bu e, araç alıcılarının işte bir dünya para vereceğim, işte bu notere gideceğim, bankaya gideceğim şeklinde. Ben de bu arkadaşta öyle bir panik havası gördüm. Stresli bir hava gördüm. Neyse işe koyulduk. Arabayı, aracı kontrol ettik. Ee, bir takım eksikleri olduğunu fark ettik ki onu da şimdi videoda hemen göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar aracımız Clio Symbol bir beş dizel, yüz otuz altı bin kilometrede, e, piyasa arabası, ikinci eli hızlı olan, yedek parçası bol olan bir araç. E, aracımızın alıcısı yani ekspertizin bizlere geldi. Arabaya baktığımızda e, bu çamurluk değişmiş, ön kaput boyanmış, sol ön çamurluk ve sol ön kapıda aynı şekilde boya var. Yani buradan bir hasar almış. Şöyle baktığımızda burada yapılan işçilik biraz zayıf olmuş. Yani bu çamurluğun içini dahi böyle güzel boyamamış vatandaş. Bu biraz işçilikle alakalı. Aynı şekilde burada boya, e, bunlar çizik değil, çatlamaları var. Boya çatlamaları var. Ön kaput boyalı demiştik. Burada aynı şekilde biraz daha yoğun bir macuna istinaden gene bu çizik değil, e, macun çatla arkadaşlar. Sol ön çamurluk ve sol ön kapıda yine aynı şekilde boya var demiştik. Sol ön kapının ve sol ön kapıyla sol arka kapı arasında bir renk e, farkı var bariz belli olan. Yani sol ön kapı krem rengi duruyor. E, sol arka kapı kar beyazı duruyor. Bu yapılan işçilik ile alakalı. Şöyle plakamız gözükmeden hemen göstermeye çalışalım. İşte tamponda bir takım aynı şekilde çatlaklar, çatlamalar söz konusu. Aracın motorunda, mekaniğinde, alt takımda ön aksamında en ufak bir sıkıntı yok. Baskı balata trigeri, üst kapak e, contasında bir yağ kaçağı vardı, onu da yaptırdım diyor. Faturaları da var. Zaten gördüğümüz en ufak bir sıkıntı bulamadık. Dört lastiği yeni vesaire. E, alıcıya sorduğumda hani bunların olduğunu biliyordum. Zaten ona göre geldim dedi. Ama ister istemez bir stres oluyor araç alıcılarında. Devam ediyoruz. E, aracımızın işte yüz otuz altı bin yani yüz kırk bin kilometrede işte motor ve kayışlarında, karterinde, şanzımanında, motorunda, mekaniğinde, baskı balatasında dört lastiğine varana kadar gayet güzel. Hani bu esnaflar diyor ya muayyer şeklinde. Gayet güzel muayyer e, arabamız. Yani al mazotunu koy sür. En ufak bir duman atma daha yok. Motor soğutma suyuna kadar gayet düzgün, temiz. Benim en çok E, sevdiğim e, araba şekli, motor mekanik. Yani ben bu yolda giderken yolda kalmayayım, sanayiye beni sokmasın, ciddi masraf açmasın, e, diğerlerini hallederim şeklinde düşündüğüm bir arabadır bu. İşte görmüş olduğunuz gibi işte çamurluk değişmiş, orayı biraz daha güzel yapabilirmiş. Kaput macunu biraz boyalı zaten, önden bir hasar olmuş ama şasisinde, kılınç sacında, podyesinde, ön göğüs, airbaglerinde falan bir problem yok. Gayet düzgün olması gerektiği gibi. Lakin yapan arkadaş biraz işi şişirmiş. Yani işçiliği biraz zayıf olmuş. Biraz daha uğraşıp düzgün yapabilirdi. İşte kapının rengi tutmuyor. Orada biraz krem rengi, arka kapı biraz daha böyle canlı duruyor şeklinde. Bunları gösterdiğimizde e, araç alıcısı tamam ben almıyorum diye bir kesip attı böyle. Normalde biz buna hani karışmıyoruz. Lakin şimdi YouTube'dan geldiği için ve ben bunu da, bu olaylara defalarca kez şahit olduğum için e, ve aynı adamın daha sonra bize başka bir araba getireceğinden emin olduğum için üzülüyorum. Çünkü getirdiği diğer ikinci araç e, bundan daha kötü oluyor. Yani bunu arıyoruz biz. Hani keşke onu alaydık. Bunu niye getirdin? Bu daha haşat, perişan. Bu filmi hep izledim ben. Hani en son bir fırsatını bulup dedim ki abi ne oldu? Hani niye almıyoruz biz bunu? Sen zaten işte çamurun değişen olduğunu biliyor musun? Satıcı dedi ki ben hepsini söyledim zaten abicim. Kendi de gördü bunları dedi. E dedim hani bunları biliyor musun zaten? Neden arabadan vazgeçtik? Ne oldu? Ya işte abi ne bileyim korkuyorum dedi ya dolandırılmaktan. Hani ne bileyim işte bunlar böyle şey olmuş, oralarda patlak var. Dedim ki hani bu araç ikinci el bir araç, zaten kazalı olduğunu, yani ağır bir kazasına olmamasına istinaden getirdin. İyi kötü biliyorduk. E, adı üzerinde ikinci el bir araç. E, bunların da hani olması, yani motor mekanik anlamında bir şey olmaması bin puan. Bunlar da tabii olmasaydı daha iyi olurdu ama ikinci el bir araç alıyoruz. Ha bunlar zaten ilk arabanmış, basamak araba. Mutlaka ufak tefek kazalar sen, sürtmeler sen de yapacaksın. E, yaptığın zaman da yaptırsan olur, hemen yaptırsan da olur. Hani bunlar hallolacak olan şeyler. Kaputu bir daha boyat. Sol tarafı bir daha boyat. Zaten boyalı kapı gibi. Anlattım. E sonra bir rahatladı, bir strese gitti, bir keyiflendi. Ya dedi ne bileyim dedi abi izliyoruz izliyoruz korkuyoruz. Hani elimizdeki paradan olmak istemiyoruz. Strese giriyoruz, panik yapıyoruz şeklinde. Dedim hani stres yapılacak araba var, yapılacak araba var. Bu arabadan sebep e, çok keyfin e, kaçmasın. Hani dedim bunu işi bitirelim. Çünkü gerçekten arkadaşlar samimiyetime inanın. Bu araç alıcısı bunu alma, almıyor. Başka bir araba getiriyor. Bunu arıyoruz. Bunu çok yaşadım. Bu sefer adamdan aldığın eksper parası bile içime sinmiyor yani. Hani diyor ki ya ekspere vere vere hep arabanın parasından gitti diyen de oldu bana. Yani eksper yaptıra yaptıra arabanın ana parası bitti, eridi. Model düşürmeye başladım diyen oldu. Dolayısıyla e, bu aslında bizim benim hep işlemek istediğim, anlatmak istediğim bir konuydu. E, tabii ki bilerek alalım. Zaten e, hani satıcı da bas bas bağırıyor, diyor ki adam ya dedim hepsini, yani burada satıcıdan yana konuşuyor gibi olmayayım da hepsini söyledim diyor zaten, kendi de gördü. Ama e, gereksiz stres e, yanıltıyor. Yanlış kararlar vermenize sebep oluyor. E, toparlayacak olursak bunun iki sebebi var.
Ee, bütün arabalar kötüdür. Yani bütün işte satıcılar dolandırıcı. Ya bunun buna sebep belki de biz de olabiliriz. Hani ekspertler işte şöyle işte araba çıktı böyle çıktı, tamam bu da bir gerçek ama bütün satıcılar kötüdür. Bütün arabalar ikinci el arabalar kötüdür, alınmaz şeklinde bir algı oluşmuş. Bu yanlış. E, ikinci el araçlar tabii ki alınır ama düzgünü temizini bulup bir takım eksiklikleri olabilir. Onları da bilerek ve tolere ederek, hani esnetme payına istinaden onu gerek ekspertine de yardım olabilirsiniz. İşiniz, yanınızda işten anlayan eşiniz dostunuz da size bilgi verebilir. Bunlar tolere edilebilir. Onu anlatmaya çalışıyorum. Diğeri de demin dediğim gibi aşırı stres. Yani çok stresli olmak iyi değil. Yani e, yanlış kararlar da vermenize neden oluyor. Hatta kontrol güvene mani değildir diyoruz biz.